İşte.
Ben de map yüklenmemiş.
Aha önümüzdeki hangardalar. Gördüm.
Tamam. Silah bulabilirsem rushlayacağım da.
Ben buldum. M dört var burada.
Üç kişi.
I got supplies.
Ya bu ping nedir ya? Kapıyı kapat abim ya. Abim M dördü alsana silahın yoksa.
Yok benim sen al.
Al oğlum, manyak mısın? Ben de sanıyorum silahın var. Al, ben iş yaparım ya. What?
Ben attım.
Ha.
Silah yoktu, attım oraya doğru. Bomba vardı.
Okey okey okey. Bot solda adama sıkıyor beyler.
Fazla silah olan.
No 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 no. Beyler ben sola rushlıyorum, ne olursa olsun ya. Adam tepemde ya. Atladı beyler. Koruyorum kanka, koruyorum.
Geliyor geliyor. Geldi.
İki kişiler ha.
Kaldırıyor kanka, kaldırıyor.
Hadi bakayım, hadi. Hadi lobiye.
Hadi lobiye beyler.
Lobi K.
Lobi K.
Lobiyi keseceğim. Keseceğim.
Bak bakayım kanka, gitmişler mi lobiye?
Oğlum ya canı sıfır ya. Zaten tık dedin öldü adam değil mi? Gördün değil mi abi?
Gördüm gördüm.
Canları birdi.
Allah'tan düşmedim, canım sıfır ha kanka. S on iki K diyor, biliyordum ya. S on iki K'nın beni kurtaracağını biliyordum ya.
Helal lan.
Ya. Bu arada beyler, bu arada fişek yok mu dediniz?
Al.
Hileyi açtım ve fişeği buldum.
Ben de bir hileyi açayım bulayım.
Bak dedim ben.
Kanka bana uzatılmış varsa alırım ya. Siz botu aldınız mı?
Burada Baturay burada.
Kanka bot önümde, vurayım mı?
Tamam geldim.
Vurayım mı sana mı salayım?
Ondan
Kanka sal ya. Geldim sal.
Buradaki.
Enemies ahead. I got supplies.
Lan botçuk.
E S'yi vurdum bota.
Burada bir tane daha var.
Aa bir tane daha var. Onu da sal.
Botla da vurdum. Helal ki.
Sağ ol ki. Hafif iyidir ya. Hafif iyidir ya. Hafif
Bu oyun var ya. Ezdim ya.
Bir bot daha geldi beyler.
Oha.
on kill oldu herhalde ki.
Ben bir onu var.
<laughs> beş kill oldu kanka, abartma istersen ki.
<clears throat> Kaç kill?
beş.
Yeter.
Beyler basalım. Fişeğimiz de var zaten.
A few moments later.
Tokiler dolu.
Beyler Skull'u almaya çalışın ya. Skull doluysa almaya çalışın.
Beyler Toki'de çok abi alan verdi yürü.
Hadi ya. Kanka. Bir dakika. Gördüm birini. Bence basalım kanka. Ahmet kapıyı kapat abim, çok ses yapıyorsunuz.
Abi ya.
Şurada adam.
Oo.
Oha! İki mermiye bitirdim lan adamı. Beyler basıyoruz beyler. Seri basıyoruz.
Beni almadım.
Düşmeyin.
Adamlar nerede?
Bekleyin burada. Bekleyin bekleyin. Duvar arkası bekleyin.
Geliyorum ben, daha gelmedim.
Aha atladı lan biri.
Gördüm.
Bitirin onu, bitirin.
Nereye gidiyor?
Helal sana. X antaresi kaldır abi.
Enteresan Mert abicim sen yine bunu. Nereye kaçıyorsun?
Harbiden nereye kaçıyorlardı ya?
Oğlum beni duvarın arkasından
Beyler temiz oynadık.
Temiz oynadık beyler, temiz oynadık. Bir sniper çıkarsa bir de var ya, müthiş olur, müthiş.
Efsane loot var.
Kanka M dörtler dolu burada yalnız. M dört alın. Ses var, ses var, salın bana.
Tamam tabii ki.
Bir dakika.
Botçuk bu.
Lan
Bekle bekle bekle, vurma kanka ben de.
yalnız iyi oynuyor.
Aynen kanka. O S K S vardı, onu alacağım ya.
Bunun da işi S K S var.
Gerçi bende sekiz x var. altı x çıkmadı mı ya?
altı x de çıkmadı.
sekiz x var burada beyler. Yumulsun burada lotlara.
Beyler ee, şöyle bir şeyler.
Alan geliyor beyler.
Tamam beyler hadi benim loot.
Yoksa çıkıyor mu?
Beyler benim loot değil. Benim loot değil.
İki seviye. Problemimizde değil. Sıkıntımız yok. Etrafa iyi bakın, etrafa iyi bakın.
Full üç alabilir misiniz ya?
Kılıcı salamam Ahmet şu an.
Sadece yelek lazım.
Yo yo. Bekleyin ben bir alayım beyler.
Kask lazım.
Bekleyin bir alayım.
Tamam. Alıyorum.
A V M M iki yüz beyler.
M iki yüz alabilir miyim?
A, e, M yirmi dört aldım.
Emir da almayacaksa alacağım.
Alır alır.
Alsın alsın.
Alayım mı?
Mert al kanka. Aldım ben.
Abi.
sekiz x'im yok yani.
Aa, araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor.
Selamun aleyküm.
Evet.
Elinize sağlık beyler.
Çok iyiydi.
iki yüz mermisi bitti. Şey yapamıyorum.
Kanka sen M iki yüzle nasıl taradın ya? Çok kötü taradın.
Mermisi bitti mermisi.
Oğlum haz alıyorum lan oyundan.
Haz aldım. Adamların girişi çok efsane değil miydi kanka?
Yes, selamünaleyküm.
sekiz x var mı?
sekiz x var mı abi?
Oğlum ben
Kompansatör, mompansatör hepsi var kanka burada.
Şimdi gelsinler bakayım.
valla.
Arabayla adam arayalım ya.
Değil mi? Bizim arabayı perte çıkardılar ama ya.
Ben ben çıkarttım. Ne oldu biliyor musun? Adam şeydeydi. Arabanın arkasındaydı, arabaya sıktı patladı.
Ah be. Lan hiçbir araba düzgün durmadı ya bizde bugün.
Bekleyelim abi ya.
Bekleyelim mi kanka yoksa oynayalım mı?
on dört kilimiz var abi.
Fark etmez, M iki yüz var.
Bekleyelim bekleyelim.
<laughs>
Sende kill var değil mi Mert?
Yok.
Oha, halen alamadın mı sen?
Yok mu? Buraya hava sattım.
Alırım.
Adamlar kafa attı bildiğin ya.
Vallahi çok güzel kafa attı adamlar. Hayran kaldım.
Onlar abi bak şuraya atmaya çalıştı ama yanlışlık.
Aa gördüm.
Dönecekler inşallah.
Info.
Kanka gitti gitti. Şuradan gitti kanka.
Enemies ahead!
Ah.
Aa geliyorlar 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 beyler. Şurada geliyorlar.
Enemies ahead!
Hadi bize bir uzaktan oynasınlar. Aha.
Ah.
Beyler alan. Beyler alan.
Alan dışıyız ha.
Alan alan alan.
Sağdan sağdan gelsenize, sağdan sağdan.
Sağlı alana gitmemiz gerek.
Allah'ım bu el lütfen bize acı ya. Oğlum çok kastı lan.
Ya bekleyin, apaçığız ya.
Ne yapacağız harbiden?
Durun bir alana girelim sonra.
Oha.
Alan dışı darlamayın lütfen.
Bence kesin alan dışı.
Shelter'da bitiyor. Kanka shelter'ın içine arabayı bir sokacaksın.
Oha.
Ne?
Biz öyle yaptık bir kere, oyun alanı bitti.
Aa.
Yendik.
Aa sıkıyorlar kanka.
Gördüm abi, birini alsana.
Bir dakika.
Ben onları sprey koyacağım. Sen sık da ben sprey koyacağım.
Arabamız olsaydı iki kişiler rushlardık.
Oo. Güzel attı.
Sisliyorlar kanka, sisliyorlar.
Beyler alanda değiliz.
Sisliyorlar. Oğlum bir biri bayılmış.
Bayılmış onun adamı.
Hadi be, alamadım ya.
Öldü.
Bitirdiler kanka onları. Bitirdiler beyler. Kanka bitirdiler onları.
Alanı alanı alanı.
Bunları bitirmediler.
Alana alana gelsenize alana.
Ben alandayım.
Kanka bitirdiler onları, gel gel.
Birini bitirdiler diyeyim ben.
Şurayı şurayı alırsak çok iyi olur beyler. Seri ama seri beyler, seri. Oha. Beyler benli misiniz?
Evet.
Bayılabilirim ben bu arada.
Adamlar nerede? Solda vardı herhalde. Solumda.
Aynen kanka, solumuzdalar.
O adamları bitiren kimler ya?
Kanka dört kişi kaldı. Squad olabilir mi?
İnşallah.
Ya da shelter'da adam olabilir mi?
Shelter'da büyük ihtimal pusan aşağıda var mıdır? Ne diyorsun?
Bir A V M vuruş atsaydım ya.
Ne yapacağız, alan verecek şimdi.
Versin bakalım, ona göre oynayacağız. Ama ileriye verecek.
Abi.
Aynen öyle.
Adamlar orada zaten ya büyük ihtimal.
Aynen kanka, adamlar orada.
Prison aynen, Prison'a verdi alanı.
Biri son.
Sağdan sağdan beyler. Sağdan sağdan.
Dipten oynayacağız değil mi alanı? Top arkadan
Mert, bir numara soldan gidiyorsun. Yok.
Bir numara değil.
Kanka bizle oynasana Mert.
Şu drop'ta var mı acaba?
Silah alın da elinize. Sol tarafa verdi alanı ya. Sağdan sağdan girmeye çalışalım.
Oo kastı. Önümüzdeler büyük ihtimal beyler.
Ok çıktı. Kanka tepedeler büyük ihtimal.
Sollu mu girsek sağlı mı?
Sağdan sağdan tepelemeye çalışacak.
Çünkü alana az kaldı.
Kasıyor beyler, kasıyor. Bence son dört kaldı ya.
Aynen.
dört squad kaldı kanka.
Evet evet dört kaldı. dört kaldı.
Aa önümüzdeler, önümüzdeler, önümüzdeler. Bittiler kanka.
Bittiler mi? Son bir beyler.
Son bir.
A V M.
Canınızı iyi basın.
Son.
Can, canınızı iyi basın kanka.
Adamın nerede olduğunu bilmiyoruz bu arada.
Aynen. Hadi beyler son bir hadi. Son bir aşağıda mıdır acaba ya?
Bir anda arkalarsa çok kötü olur.
Kanka çok açığız ya.
Evet de nerede bu?
Aa önümüzde.
Taş mı?
Bilmiyorum. Taş büyük ihtimal. Sıkma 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 sıkma.
Bilmiyorum.
Beyler sıkma sık. Lan bomba attım. Sıkma.
Vallahi
Elinize sağlık beyler. Lan yanlışlıkla bombayı kendimize attım ya. Mert eline sağlık kanka.
easy man, easy man, easy man, easy man. Kaç kill?
Kankam sıfır kill'le iyi oynadım.
on dört. on sekiz.
Ciddi misin kanka?
Yine mi kill yok? Kill yok mu?
Bakacağım bir dakika.
on sekiz kill.
on sekiz kill toplam. Mert kanka senin varlığın yetti ya.
<laughs>
Varlığın yetti.
Ama şimdi
yüz altmış.
Ahmet altı x versene. Ay!